Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, ulaştırmanın ekonominin dinamik sektörü olduğunu vurguladı.
Ne kadar güçlü bir ulaştırma altyapınız olursa ekonomi, istihdam, üretim, e, ticaret onun üzerinde şekilleniyor. Aynı sanayide de böyle. Siz e, biz e, yaptığımız yatırımlardaki ekonomik değerine baktığımızda bir bölgeye bir, bir, bir birim yatırım yaptığımızda bunun üretime olan etkisinin on birim olarak geri döndüğünü görüyoruz. O yüzden bu son yıllarda, son yirmi yılda yapmış olduğumuz yüz yetmiş iki milyar dolarlık yatırımın ülkemize olan bir trilyonla yakın e, üretime olan katkısının da bu karşılığı bunlar. O yüzden uluslararası firmalar sürekli Türkiye'de yatırım için planlar yapıyorlar. E biz de bu ulaştırma güçlü altyapı üzerinde bunu yükselteceğiz ve yatırımlarımızı artırarak devam ettireceğiz.
Uluslararası Ulaştırma Forumu'na katılmak üzere gittiği Almanya'da açıklamalarda bulunan Bakan Karaismailoğlu, Türkiye'nin son yirmi yılda yaptığı devasa projeleri bütün ülkelerin dikkatle izlediğini ve yakından takip ettiğini söyledi.
Burası biliyorsunuz bir dünya genelindeki bir forum burası. Buradaki bu son yirmi yılda yapmış olduğumuz devasa ölçekli projeleri aslında bütün ülkeler çok dikkatlice izliyorlar ve Türkiye'nin başarısını takdir ediyorlar. Ve buradaki bu yap işlet devlet projeleriyle ilgili Türkiye'nin yaptığı başarısını da herkes biliyor ve bunlarla ilgili bizden bilgi, beceri ve tecrübelerimizden faydalanmak isteyen ülkelerle burada istişarelerde bulunuyoruz ve onlara bilgi birikimlerimizi paylaşıyoruz.
Atatürk Havalimanı konusuna da değinen Karaismailoğlu, ülkenin ulaşım ihtiyacını karşılamakla görevli olduklarını anımsatarak Türkiye'nin iddialı bir sürece girdiğini bildirdi.
Türkiye çok iddialı bir sürece girdi. Hem dünyadaki bir transit, mer- transit merkezi olacağım dedi. Havacılık sektöründe dünyanın en iyilerinden, en öncülerinden olacağım dedi ve bir planlama yaptı. Bu da uzun soluklu bir planlamadır. Oradan doğdu İstanbul Havalimanı. Yani önümüzdeki yüz yılı planlayan bir ülke olarak yetmiş beş bin met-, yetmiş beş milyon metrekare bir alanda ekonomik değeri sıfır olan bir yere devletin kasasından bir kuruş çıkmadan tam on milyar euroluk bir yatırım yaptırdı. Ve orada şu anda iki yüz bin kişi istihdam ediliyor. yirmi altı milyar euroluk bir gelir sadece kira olarak devlete kazanacak. Oradaki acil durumlar için kullanacak Doğu Batı pisti açık kalacak. Diğer kuzey güney pisti de yine İstanbullulara, İstanbullulara çok bir değerli, çok hazine gibi bir değerli park olarak, yani dünya kent parkı olarak, millet bahçesi olarak hizmet verecek.